Süt dişleri düştü mü?
Evet, düştü.
Bir tanesi buradan çıktı, bir tanesi de buradan, hatta dün çıktı.
Ne yaptınız?
Evde saklıyoruz. Herhalde toprağın içerisine yerleştireceğiz.
Toprağa gömen de var, hatıra diye saklayan da. Ama süt dişleri ileride çocuğunuzun hayatını kurtarabilir. Pek kimse bilmiyor ama zengin birer kök hücre kaynağı olan bu dişler birçok hastalığın tedavisinde kilit role sahip. Çocuklarda 6-7 yaşlarında kendiliğinden düşen süt dişleri neden önemli? Çünkü bu dişlerden alınan kök hücreler yetişkin bireylerden alınan kök hücrelere göre daha genç, haliyle daha kıymetli. Yani şimdilerde çöpe atılan bu dişler ileride birçok önemli hastalığın tedavisinde kullanılabilir.
Örneğin omurilik yaralanması gibi, Parkinson gibi, ALS gibi, otizm gibi bu hastalıkların tedavisinde önemli rol alacaklar gibi görünüyor.
İşte bu kadar önemli süt dişleri. Çocuk için, hatta birinci derece yakınları için. Süt dişlerinin belirli koşullarda saklanması çok önemli. Ev koşullarında saklamak bir işe yaramıyor.
İç kısmı uygun yöntemlerle çıkartıldıktan sonra kök hücreler ayrıştırılır. Bunlar -196 derecede likit nitrojende, sıvı nitrojenin içerisinde uygun koşullarda saklanır. Bu teorik olarak sonsuza kadar saklanabilir anlamına geliyor.
Diş Kök Hücre Bankası birçok ülkede faaliyette. Şimdilik Türkiye'de yok. Altyapı hazır.
Sadece Sağlık Bakanlığı'nın bunun yasal altyapısını yapması lazım.
İnsan sağlığına en ufak faydası olacak bir çalışma varsa her şeyin başında olması gerekir.
En azından şimdi saklama imkanım var. Sistemin de oturması önemli.
Türkiye'de yıllardır kök hücre çalışmaları yapan Profesör Doktor Erdal Karagöz'e göre yetişkinler için de 20 yaş dişleri çok önemli.
Diş etleriniz çekildiği zaman bu hücrelerden yararlanılabilir. 15-20 yıl sonra o kök hücrelerden laboratuvarlarda diş yapmak bile mümkün olabilecek.